Türkiye'nin Gözyaşları, Cep Boy, Selman Kayabaşı, TRUVA YAYINLARI. İstanbul'da ele geçirilen roketler, Kuzey Irak'tan sınırlarımıza sokulan on bin adet G L A K marka tabanca, sokak aralarında yapılan küçük çaplı gösteriler. Kimlik tartışmaları, mafya çatışmaları ve yabancı askeri heyetlerin Ankara ziyaretleri tek bir gerçeği işaret ediyor. Türkiye'de iç savaş bağıra bağıra geliyorum derken sınırlarımızın güvenliği tehlikeye düşmüş durumda. Bu ülkede herkes Türkiye'li diyen başbakana ne Türkiye'si, bizim Kürdistan'ımıza ne oldu cevabı veren Türkiye'li aydın önümüzdeki on yılın özetini yapıyor. Herkes gerçeği yazmalı. Gerçek akıllara kazınmalıdır. Kalem yaz diyor, ben yazmam diyorum. Teşkilatın üst düzey yöneticisi Sungur Fırat'ın gözünden adım adım Kürdistan'a giden gerçekleri görmeye hazır mısınız?